Arkadaşlar, ben Vartolu. Bugün sizlerle birlikte Dudi'ye devam ediyoruz. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok değişik bir yerdeyiz. Galiba bizim Remzi'yi uzaylılar mı falan kaçırmış ve kendimizi burada bulduk. Hadi başlayalım. Niye? Neredeyim ya ben? Burası da neresi? Lan beni kim buraya getirdi? Ah, arkadaşlar, en son evden çıkıyordum ve arkamdan biri bana vurdu. Onlar da neyin nesi? Hemen bunu alalım. Bu ne lan? Para mı veriyorlar bastıkta? Anam! Onlar da kim? Arkadaşlar! Zombiler! Ulan yapmayın lan! Lan ben kimim biliyor musunuz? Arkadaşlar bunlar da ne? Arkadaşlar çok korkuyorum. Benim bunlarla korkum bu çok. Lan niye gülüyorsunuz? Pislik misiniz siz? Arkadaşlar bu şerefsizler bana tuzak kurmuşlar. Hadi oynayalım arkadaşlar. Şaka şaka. Lan. Benim kaçmam lazım arkadaşlar. Arkadaşlar bunlar bana yaklaşmış. Kaçalım. Ulan bunlar bomba mı atıyordu? Kendilerini patlattı. Anam. Hayır arkadaşlar. Hayır. Hayır, ne oldu? Hayır. Ulan bunlar da ne? Arkadaşlar ben kaçıyorum size. Lan buraya niye geliyorsunuz? Niye atıyorsunuz? Niye atıyorsunuz? Niye atıyorsunuz? Niye atıyorsunuz? Arkadaşlar galiba ben kendi evime gidiyorum. Hemen arabayı alalım. Hemen bin.
Kaçın kaçın. Arkadaşlar, bu araba niye gitmiyor? Hemen evime gitmeliyim. Evim buralarda bir yerlerde olacaktı ama işte bulamıyoruz. Evimiz burada. Arkadaşlar işte evimiz burada. İki evimiz vardı. Bir burası kaldı. Arkadaşlar. Arkadaşlar siz de gördünüz. Ben hiçbir şey yapmadım. Arkadaşlar bu bölümünde banka videoları falan gelsin mi? Yoksa gelmesin mi? Arkadaşlar ben evime yetişemeyebilirim. Çünkü zombi şerefsizleri beni. Lan. Evet, parayı almalıyız. Ulan. Bunlar zombiler. Bunlar zombiler. Zombiler beni. Arkadaşlar benim hemen evime gitmem lazım. Hemen. Bunlar manyak mısınız? Ben bu halde Remzi olduğumdan utandım lan. Arkadaşlar size söz veriyorum. Bir daha asla oraya gitmeyeceğim. Ama intikam almam lazım. İntikam soğuk yenen bir yemektir ve ben soğuk yiyorum. Arkadaşlar evime bomba attılar. Hayır arkadaşlar. Gelecek bölümlerde görüşürüz arkadaşlar. Eyvallah.